Babamızın katili Mehmet Musluoğlu. O öldürmüş babamı. O çarpmış babama.
Ben dedim. O adamda bir şey var dedim. Demedim mi? Dedim.
Sen biliyordun değil mi anne? Başından beri biliyordun, söylesene. İtiraf etsene.
Doğru mu bu anne?
Anne cevap ver, biliyor muydun? Doğru mu bunlar?
Söylesene anne bir şey.
Ya babanız intihar etti. Bu kadar. Çünkü yaptıkları yüzünden sizin yüzünüze bakacak cesareti yoktu. Bu kadar.
Nereden biliyorsun? Gördün mü görüntüleri?
Oğlum görmeme gerek yok. Ben zaten o gün olanları yaşadım. Mehmet bana anlattı. Ben de ona inandım.
Babamın katiline mi inandın yani sen? O adam kim anne? Ona nasıl güvenebiliyorsun? Bak Rüzgar görmüş işte videoyu.
Kızım bu kadın kesip biçmiştir bu videoyu. Siz anlamıyor musunuz ya? Şeytanın teki bu kadın. Ben anlatamıyor muyum? Ne konuşuyorum ya burada? Yedi yıl diyorum size. Yedi yıldır bunlar beni aldatıyorlar.